Şunu sormak istiyorum. Acaba sizce Antalya'da elektrik şirketi bakım, onarım ve yatırımlarını tam olarak yapıyor mu?
Teşekkür ederim Fecrin Hanım. Bizleri davet ettiğiniz için kırk dokuz tane komitemiz var Ticaret Sanayi Odası'nda. yirmi dördüncü Elektrik Grubu adına sizlere teşekkür ederim. Böyle bir imkan olduğu için.
Ben teşekkür ederim.
Biraz önceki konuşmalara da katkı koymak istiyorum.
Teşrif ettiniz. Lütfen.
Ee, İbrahim Bey klimanın üzerinde özellikle durdu. Tabii ki klima şu anda biraz bilhassa yaz günlerinde en fazla enerji tüketen cihaz. Bizim evimizde hanımların da vazgeçilmezi beyaz eşyalarımız, muhteşem grup var. Ondan sonra da kullandığımız elektrik ampulleri var. Satın almalarda ya da yeni yapılaşmalarda kesinlikle A sınıfı dediğimiz enerji verimliliği olan bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı konunun gündeminde yine İbrahim Bey konuya girdi. Ben o konuyu özellikle değinmek istiyorum. Geçen e, faturalarda vatandaşın teşvikten faydalandığı bir durum vardı. Şu anda beş bin kilowatt saati geçen vatandaşlara bir zulüm haline geldi. Her halükarda her vatandaş bu faturayı geçecek. Bunun anlamı da şu, bir önceki faturaya göre yaklaşık hesaplarıma göre yüzde doksan üç vatandaşın cebindeki faturaya artı gelecek. Ve bunun da şu garantisi yok. Ben bu ay yüzde doksan üç farklı ödedim, öbür ay yine yüzde doksan üç öderim diye bir şart yok. Her ay devletin belirlediği hesaplama yöntemiyle her ay artarak gidecek. Bunun anlamı vatandaşın cebinden yüzde doksan üç belki de yüzde yüz ya da artan oranlarda vatandaşın cebinden para çıkacak. Bunu ticarethanelere dönüp onlara sorduğumuzda onlarda da on beş bin kilowatt saat yıl üzerinden hesaplamalar var. O hesaplamada da onlara da yüzde on civarında bir artı var. O zaman vatandaş gariban ne yapacak? Vatandaşın en önemli ihtiyacı enerji. Vatandaş enerji temel ihtiyacına ulaşamazsa nasıl dönecek? Elektriği kesilecek. Yani devletimiz bu yanlıştan bir an önce vazgeçmeli. Bu yönetmeliğe koyduğu bu uygulamadan yeniden vatandaşların yararlanmasını sağlanmalıdır. Devletimiz güçlüdür, bunu yapabilir. Öncelikle buna değinmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, sonra sorunuza <laughs> inşallah duyarlar.
İnşallah duyarlar bizi.
Ee, şimdi altyapı ile ilgili yalnız elektrikle ilgili değinmek istemiyorum. Ticaret Sanayi Odası olarak biz geçen haftalarda e, bir toplantı yaptık. Antalya'nın altyapısı ile ilgili sorunlar nelerdir diye. Bu anlamda e, TEDAŞ'ın temsilcisi altyapı şu anda sorumlusu olan C K temsilcileri, Enerya Doğalgaz aynı zamanda ben de yönetimindeyim. Türk Telekom, e, ASAT ve Büyükşehir vardı. Altyapı denilince yalnız elektrik olarak düşünmemek lazım. E, Kendilerinden aldığım, elektrikle aldığım bilgiye göre geçen yıl altı milyar civarında e, TEDAŞ C K kanalıyla Antalya'ya yatırım yaptı. Bu sene de sekiz on milyon civarında yatırım bekleniyor. Biz yine Ticaret Sanayi Odası'nda bu gelen yatırımların biraz önce Malik Bey'in de söylediği gibi gelen turist sayısına, ziyaretçilere ve nüfus artışına baktığımızda yeterli bir yatırım olmadığını düşünüyoruz. Bu konuda gerekli taleplerimizi yaptık.
Ee, ve bölgesi olarak Antalya on dokuz e, ilçeden oluşuyor. on dokuz ilçenin içerisinde dokuz yüz on beş tane mahalle var. dokuz yüz on beş mahalleye bu altyapıyı oluşturan herkes müdahale etmeye çalışıyor. Elektrik biraz daha yakınım. Doğalgazda görevim gereği biraz daha yakınım. Elektrikle ilgili bölgedeki çalışmalar yapılıyor mu? Yapılıyor. Eksikler var mı? Kesinlikle var. Şu andaki en büyük problem bölgede iskanın ruhsatını almış insanların, sizlere de bunların sorunları geliyordur, bir an önce elektriğe kavuşmak istiyor. Yani yasa iskanın ruhsatını aldıktan sonra koyduğu süreler var. Bu konuda yaptığımız görüşmelerde en kısa sürede bu aylarda da o mağduriyetleri gidermek için çalışmalarını hızlandırıyorlar. Ee, Antalya'nın en büyük problemi Altıntaş, basında her yerde görüyorsunuz. Altıntaş nezdinde konuya girmek isterim. Ee, siyaset olmadan her türlü siyaseten insanların olduğu toplantıda konuştuğumuzda o bölgeden daire almış vatandaşın elektriği yok, asansörü yok, kullanamıyor. Ee, bahçesini sulayamıyor, güvenlik güvenliği yok. Ya da müteahhit taahhütte bulunmuş, parasını alacak, kalan parasını elektriği getirmediği için parasını alamıyor.
Parasını alamıyor.
Sonra C K ile toplantı yapıyoruz, soruyoruz ne yapmıyorsun? Efendim diyor, imarda trafo yerini koymamışsınız. Bakıyoruz o da haklı. Yani burada kişileri suçlamak yerine o bölgedeki Altıntaş nezdinde yapılan uygulamalar geçmişte yapılmış uygulamalar. Maalesef ki o çalışmalar yapılırken planlar bütün kurumlarla birlikte yapılır. Bir elektrik mühendisi çıkıp da orada bu bölgeye trafo ihtiyacı var kardeşim, bu kadarlık bir alana ihtiyacımız var dememiş. Mevcutları da C K yapmış. Öyle komik çalışmalar var ki e, dolgu doğal zemin, biraz sonra değineceğim altyapı konusunda da değineceğim. Doğal zemin olması gerekenden üç metre yukarıda. Bende resimleri var. üç metre yukarıya direkleri dikmişler. Ya da tam tersi yerleri doldurmuşlar. E, bunu da nasıl aşacağız? Büyükşehir Belediyesi ile bütün gruplar bir araya geldi. Olabilecek e, sosyal tesisler olsun, boşta kalan alanlarda trafo alanlarını TEDAŞ talep etti. C K ve TEDAŞ birlikte talep ettiler. Bunlar imar planlarını işlendikten sonra Altıntaş'ın problemi giderilmeye çalışılacak. yüzde yüz değil, tabii ki sorun olan yerler vardır. O bölgede su ile ilgili içme suyunu almayan bir yer kalmadı. Yine o toplantıdaki görevli arkadaşların verdiği bilgiler. Kanalizasyonla ilgili birinci etabı bitti, ikinci, üçüncü etapların ihalesi yapıldı. Ve o bölgenin e, nüfus sayısı arttığı için de arıtmaların oluşması gerekiyor. Arıtmanın ihalesi yapıldı, arıtma da oluşuyor. Doğalgaz nezdinde baktığımızda da Enerya doğalgaz çelik hatları, yüksek basınçlı boru hatlarını Altıntaş'a kadar getirdi. Şimdi vatandaştan talep alıyor. Yani talep almadan yatırım eskisi gibi değil. Eskiden TEDAŞ zamanında muhtar eline gösterdiğinde buraya ben ileride imar açacağım dediğinde altyapı giderdi.
E, şimdi öyle bir şey yok. E P D K'da da bunu denetliyor. Yani kamunun zararı oluşmasın diye. Oradan gelen talepler durumunda Enerya da oraya gerekli yatırımları yapacak.
O zaman biz bu programda Altıntaş'a müjdeli haber vermiş oluyoruz. Çalışmalar başlıyor demek.
E, Ticaret Sanayi Odası'nda bunu e, aktardık. Fakat orada komite üyelerimiz e, ve o komitelere üye olan e, meslek komitelerin tamamı geldi. Antalya duymadı. E, böyle bir çalışma da başladı. Şimdi Büyükşehir'le ilgili sorular gelecektir. Büyükşehir'de yine e, yetkililerden aldığımız o toplantıdaki bilgide en önemli sorun da kırmızı kod. Kırmızı kod ne demek? Doğal zeminde olması gereken yükseklik. Yani bir alan var, Büyükşehir Belediyesi beş metre doldurarak gidiyor. Bir alan var, orayı tıraşlayıp greyderle düzleyerek gidiyor. Tabii bu çalışmalar hızlı ilerlemiyor. Bu da vatandaşın canını sıkıyor. Herkes haklı. E, sabır metanetle onların da yerine geleceğini düşünüyorum.
Peki şimdi, gerçi ikinci bölümde Malik Bey'le o konuyu konuşmayı düşünüyordum ama yeri gelmişken sormak istiyorum. Yazın, şimdi kışın neyse elektrik tasarruflu olsun diyerekten akşam klimamızı açmıyoruz, yorganlarımızı örtünüp yatıyoruz. Ya da kalın ceket giyiyoruz, çalıştırmıyoruz. Tamam, bunu yapabiliyoruz. Ama yazın Antalya'da mümkün değil. Ee, doğal olarak trafolara çok yüklenilecek. Bunların bir tedbirleri var mı? Ee,
Şimdi e, geçmişte e, biliyorsunuz bir Isparta, Isparta faciası var.
çok sık duyuyoruz çünkü.
E, yani burada çok insanın canı sıkıldı, çok insanın canı yandı. Tabii ki vatandaş haklı. Bu konuda yine aldığım bilgiler, kurum bize ait değil, yaptığımız toplantıdaki aldığımız bilgiler bölgesel olarak gelen şikayetlerle yazın problem yaşanmasın diye o bölgede çalışmalarını devam ettiriyorlar. Tabii ki atlanan yerler vardır. Atlanan yerleri bizim kanalımızda e, ya da C K'ya şahsen de başvurarak problem olan yerler paylaşılabilir.
Bizlerin çalışması.
E, elinden geleni yapıp düzeltmeye çalışıyorlar. Yazın kışa göre daha çok problem yaşıyoruz klimalardan dolayı. E, İnşallah problem yaşamayız bu yaz.
İnşallah. Son zamanlarda e, biliyorsunuz bölgesel depremler oluyor.
Evet.
Depremlere hazırlıklı mıyız Antalya olarak? E, bu konuda söyleyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Şimdi e, depremler sıkça yaşanmaya başladı.
Hı hı.
Bir saat sonra ya da bugün ya da yarın nerede olacağının bir garantisi yok. E, depremlerde tecrübe, en büyük tecrübe İstanbul'un son yaşanan tecrübesinden daha çok elektrik sektörüyle ilgili Maraş depremi bir okul gibi oldu. Ne oldu? Enerjiyi, elektriği evlerimize getirirken en büyük taşıyıcı T İ H'tır. T İ H şehirler arası üretimleri merkeze getirir. Toplama noktaları vardır. Cırnık, e, Güzeloba gibi değişik noktalar, toplama noktaları var.
Oraya getirir. Ondan sonra da TEDAŞ'a, dağıtım şirketi C K'ya der ki bu benim, bundan sonrası sende kardeşim. Orada devam eder. Peki depremde ne oldu, ne yaşandı? Maraş'a gittiklerinde bilhassa indirici merkezlerde şunlar yaşanmış. Yine arkadaşlardan aldığımız. Şehrin enerjisini taşıyan trafolar çok büyük kütleli ve ağır trafolar. Tonlarca ağırlığı var. Bunlar daha önceki montajlarda zeminin üzerine konulmuş, ayağında tekerlekleri var. Tekerlek dönmesin diye de önüne pim deriz. Kaynaklı bir pim yapılmış. O kadar kütle o deprem sallantı sırasında onu kırmış, parçalamış ve trafolar devrilmiş. Devrilince ne oldu? Ondan sonra dağıtım şirketinin enerjiyi veremedi. Bölgede elektrikler kesildi. Oradan aldıkları bilgiyle deprem anında ne yapılmalı diye proje yaptılar. T İ H'tan bahsediyorum. Sonra TEDAŞ C K'ya gireceğim. Ee, sekiz ve dokuz şiddetinde depreme dayanacak şekilde direklerle enerji taşıyacak hale getiriyorlar. Yeni projeler öyle.
Oh, çok sevindim.
O devrilen trafoları da devrilmesin diye tekerlekleri devre dışı bırakıp tabi zeminle beraber kurtarıcı, daha emin bir zemine oturtup gövdeden kaynatmak, biraz önce pim dediğim, kırılmış depremde dediğim olaylarla sabitlenmiş durumda. C K ile birlikte, TEDAŞ'la birlikte ikisi de şu anda şunu yaptılar. Fay hattında nerede indirici merkezimiz, trafomuz var. Onlara çalıştılar. Fay hattında olanları mümkün olduğu kadar dışarıya aldılar. TEDAŞ, T İ H getirdi. Problemsiz enerjisi var. TEDAŞ ne yapıyor? TEDAŞ'ta geçmişte e, Başkan Bey de hatırlayacak. Biz trafo yaptığımızda betonun üzerine bırakır, vinçle bırakırdık, enerjisini verir giderdik. Depremden sonra yeni yönetmelikler çıktı. O beton köşkler oluştu. Eskiden saç köşkleri vardı. Beton köşkler patlamaya ve devrilmeye karşı yeni yönetmelikle hesaplara karşı hesaplarıyla doğru bir imalat oluştu ve onlar beton zemine konulmadan havuz içerisine konuldu. Deprem anında salıntılarda devrilip göçmesin, enerji kesintisine sebep olmasın diye. Bir de depremde elektriklerin kesildiği dönemlerdeki en büyük problem de zorunlu hallerde eski Antalya'nın içerisinde hala vardır. Binaların altına trafolar konuldu. Ya da binanın üzerine trafo konuldu. Ya da direkt tipi trafolar kullanıldı. Depremde bunlar ne oldu? Deprem sallantısında devrildi, göçtü, enerji kesildi. Şimdi yer altına mümkün olduğu kadar yapılmıyor. Yer üstündeki direkler mümkün olduğu kadar bu bahsettiğim sekiz on milyonluk yatırımın içerisinde hı hı. yer altına mümkün olduğu kadar alarak depremden etkilenmemesi için çalışmalar yapıyorlar. Onun dışında bir de deprem afetiyle ilgili bütün kurumlar teyakkuzda, enerjiyle ilgili de kurum elinde, tedarikçi kurum, mevcut şu anda işletme yapan kurum Elinde jeneratörler var. Yani öyle bir an geldi ki devrilmez diye, kırılmaz diye, kırıldı, başına bir şey geldi. Elindeki jeneratörlerle acil durumda olan yerlere jeneratörle enerji vermek üzere hazır bekliyor.
Hazır bekliyorum.
Yine de deprem oldu. Onlar da yapıyor. Şu çalışmada var. Antalya bölgesinde deprem oldu. Antalya bölgesine destek nereden gelecek? Konya'dan gelecek, atıyorum İzmir'den gelecek. Bu planlamalar da depremle ilgili çalışmalar hazır durumda. İnşallah böyle bir afeti yaşamayız.
İnşallah yaşamayız ama tedbir her zaman için önemlidir.
Kesinlikle.
Son olarak size bir şey sormak istiyorum. Ee, Avrupa'da birçok ülkelerde artık elektrik kesintilerini duyduk ya.
Hı hı.
Ee, hem Türkiye için hem de bölgesel Antalya için böyle bir şey yaşanır mı?
Ee, şimdi yaşanır, yaşanır yaşanmaz.
Ee, yaşanır. Böylesi bir durumda ne yapabiliriz ya da? E, çünkü tedirgin oluyoruz.
Geçmişte benzer, e, geçmişte bu konular yaşandı. E, bizden sonra
iki bin on beşte değil mi? Yanılmıyorsam.
iki bin on beş.
iki bin
iki bin on
otuz bir
on beşte,
beşte, evet.
Mart.
otuz bir Mart'ta. iki bin on beşte yaşandı. <clears throat> Sebebini, suçlusunu aramaya başladık. Çözümler aramaya başladık. Avrupa'da da yaşandı. E, bu konuda Şaban Bey ile e, biz gündem konularını paylaşmıştık. Biraz sonra Şaban Bey bu konuda da size bir açıklama yapacak.
Evet. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, Malik Bey, sizin bu konuda söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet. Şimdi Antalya,
Çünkü çok özür diliyorum. Biraz önce yarım kestim konuşmanızı. Lütfen buyurun.
şimdi çok önemli bir konuya geldiğimizi düşünüyorum. Deprem. Deprem Türkiye'nin çok önemli bir gerçeği. Bütün dünyanın bir gerçeği ama Türkiye üzerinde bulunduğu fay hatları noktasında şanssız bir ülke. Ee, Antalya'mız zannediliyor ki deprem yaşanmaz, deprem Antalya'yı etkilemez. Deprem Antalya'yı etkiler. İki şekilde etkiler. Bir, Antalya Kıbrıs yayı dediğimiz bir fay hattına yakın bir kesimde. Maalesef bizim yerleşim planlarımızda Arap suyu ve Altıntaş bölgesi başta olmak üzere Aksu'ya doğru biz e, dayanıklı zeminler üzerine yeterince güçlü binalar yapmadığımızı bizzat deprem uzmanı Profesör Şengör kendisi ifade etti. Antalya'ya defalarca geldi, bu uyarıları yaptı. Yerel yönetimlere çok ciddi ikazlarda bulundu. Arap suyu ve Altıntaş bölgesinin doğusuna doğru yapılaşmada büyük problem var. Antalya'da merkezi ikinci derecede deprem bölgesi. Ama batıya doğru gittiğimizde Finike ve Kaş bölgesine doğru gittiğimizde birinci derece deprem bölgesi. Biz burada deprem yaşanmasa bile Antalya depremden her türlü etkilenir. Nasıl etkilenir? Şöyle etkilenir. Herhangi Türkiye'mizde yaşanan bir doğal afet durumunda Türkiye'nin toplama merkezi Antalya. Yani bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde, Maraş depreminde, Hatay depreminde Antalya yüz binlerce insanın göç aldığı, kaçtığı, burada yaşamayı tercih ettiği bir kent.
Göç aldık.
Yani herhangi bir olası bir depremde yine insanlar Antalya'yı tercih edecek başta, buraya gelecek, burada yaşamayı tercih edecek.
Bu da herhalde konumuz Değil mi?
Biz buna ne kadar hazırlıklıyız?
Yazımız kışımız çok güzel Antalya'da. Yazın biraz sıcak olsa da fazla. Antalya Türkiye'nin cennet yerlerinden bir tanesi bence.
Elbette. Şimdi bu insan göçü e, tüketim üzerinde, hatlar üzerinde, yatırımlar üzerinde olağanüstü bir baskı yaratıyor. Şimdi e, turizm verilerine tekrar ben dönmek istiyorum.
Tabii tabii buyurun.
Antalya dünyada en çok tercih edilen dördüncü destinasyon. En fazla. Şimdi burada bu tercihler yapılıyor.